Merhabalar herkese. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Hatice Edis ben. 2017'den beri yazılım geliştirici olarak sektörde çalışıyorum. 2018'de frontend tarafına geçiş yaptım. Hala frontend'den devam ediyorum. Bugün sizlere yeni nesil bir build aracı olan Vite'i anlatacağım. Vite nedir? Vite aslında Fransızca hızlı anlamına gelen bir kelime. Vue'yu biliyorsunuz, Evan You yazarı. Yine Evan You'nun fikriyle ortaya çıkmış bir araç aslında. Vue 3'ü yazarken diyor ki bu projeyi daha hızlı ayağa kaldırabilecek, daha hızlı build alabilecek bir araç geliştirmemiz gerekiyor aslında. Ve Vite'i geliştiriyor. Yaptığı işte bu aslında. Frontend projelerini, bu arada Vue bağımsız, birazdan ona da geleceğim. Frontend projelerini development aşamasından deployment aşamasına kadar, yani paketlenme sürecine kadar her şeyi yönetebileceğiniz bir araç aslında. Peki nasıl çıktı bu fikir? Şöyle, Webpack, ondan sonra Webpack gibi böyle birçok... Sesim geliyor mu bu arada? Tamam.
Evet, geliyor gayet.
Webpack gibi böyle birçok build almamızı sağlayan ya da işte geliştirdiğimiz projeyi aslında hazırlayıp paketleyen araçlar yavaş kalıyordu. Yavaş kalmasının da belli başlı sebepleri var. Birazdan ona da geleceğiz. Buradan dolayı da aslında yeni bir bakış açısıyla farklı bir araç geliştirelim dediler. Çünkü günümüzde JavaScript'te geliştirilebilecek uygulamaların artık haddi sınırı yok. Sadece web uygulaması olarak değil, işte Electron'la masa uygulaması, React Native ile mobil uygulama gibi birçok araçlar geliştiriliyor artık projeler ve bu projeler hani küçük çaplı projeler de olmuyor genelde. İşte dosya boyutumuz, ondan sonra gibi gibi böyle birçok gereksinimleri artıyor, istekler artıyor, dosyalar artıyor, projeler büyüyor, kullandığımız paketler büyüyor. Bundan dolayı da buradan yola çıkılarak böyle bir araca ihtiyaç duyuldu.
Peki Vite'in avantajı ne? Şöyle aslında ilk yaptığı şey uygulamayı hızlı bir şekilde ayağa kaldırması. Bunu da şöyle yapıyor aslında. Normalde Webpack'le vesaire proje oluşturduğumuzda yaptığı iş bizim projedeki herhangi bir şey değiştiğinde, bir dosya değiştiğinde aslında bütün projeyi yeniden derleyip ve tekrar ayağa kaldırıyordu. Bu da aslında bize çok fazla zaman kaybı oluşuyordu. Çünkü bizim değiştirmediğimiz yerler de yeniden derleniyordu. Bunu şu şekilde açıklayacağım aslında. Bizim önceki Webpack'le vesaire kullandığımız yöntemler Bundle Based Dev Server diye geçiyor. O da şu, entity dediğimiz bir tane bizim ana uygulamamızı gömdüğümüz HTML dosyası olarak düşünebilirsiniz. Buradan bu HTML dosyasını da router'lara bölerek artık hangi sayfaya gideceksen o paketi çağırıyor, o modülü çağırıyor. Ve bu şekilde router'dan modüllere bölüp bir bundle oluşturuyor. Ve bu bundle'ı oluşturduktan sonra aslında server'ı ayağa kaldırıyor. Bu da aslında bizim uygulamayı bir tık, yani bir tık demeyeyim, bazı durumlarda epey, bazı durumlarda çok fark etmeyecek kadar bir yavaşlığa sebep oluyordu. Bekleme süresi oluşuyordu. Peki Vite nasıl yapıyor? Vite şöyle yapıyor. Yeni bir yöntemle Native ES Module Based Dev Server diye geçiyor bu da. Yaptığı iş ilk önce Dev Server'ı ayağa kaldırıyor. Sonra biz uygulamayı açtığımızda, yani işte eğer lokalde geliştiriyoruz, işte localhost 3000'de mesela. Buraya girdiğimizde index.html'i çağırıyor. Index.html'den router'lara bölüyor. Router'lardan da tekrar hangi modül gerekiyorsa onu derleyip onu getiriyor. Ve bu da bize zaman kazancı olarak geri dönüyor. Az önce bahsettim. Biz nasıl yaparız? React'la ya da Vue'la artık fark etmez. Projeyi ayağa kaldırdığımızda, yeniden bir şeyler geliştirdiğimizde hot reload modül denilen bir şey var. Yeni uygulama herhangi bir dosyada değişiklik yaptığımızda yeniden oluşturulur, yeniden derlenir ve bize işte son halini localhost'ta gösterir.
Vite bunu şöyle yapıyor. Az önce biraz anlattım. Bir dosya değiştiğinde mesela bizim A modülümüz var. İşte ABCD diye modülümüz var. Burada sadece A modülünde bir değişiklik varsa A modülünü ve ona bağımlı olan içinde farklı modüller varsa onları yeniden derleyip tekrar projeyi güncel haliyle bize localhost'ta sunuyor. Bu da baktığınızda yine bize zaman kazancı olarak geri dönüyor. Şimdi bunlardan bahsettik. Peki bunlar nasıl bir zaman kazancı? İki gördüğünüz ekran çıktısında birinde Vue CLI ile birinde aşağıdakinde Vite'la oluşturulmuş iki proje var. Sıfır. Sadece işte Vue CLI'nin ve Vite'in kendi getirdiği bağımlılıklar var içinde. Vue CLI ile olan projemiz şu an tam şey yapalım. 19.400 milisaniyede ayağa kalkmış. Vite'la olansa 204 milisaniyede ayağa kalkmış. Hiçbir şey yok projede. Bu kadar bir zaman farkı var. Bu gördüğünüzde aslında yaklaşık 6600 tane komponenti vesaire olan büyük bir projeden alıntı. Biri yine üstteki Vue CLI'nin, yan taraftaki de Vite'ın 40.524 milisaniyede ayağa kalkmış. Diğeri de
Bir saniye bile değil.
o da bir saniye bile değil, evet. Yani bu şekilde bir zaman kazancımız var.
1 saniye 809.
Tabii bu zaman kazancı sadece geliştirme için mi? Hayır. Uygulamayı build alırken de yine çok yani gözle görülebilecek bir zaman farkı oluşuyor. Mesela Vue CLI ile 55-56 saniyeye yakın, Vite'da da 21 saniyeye yakın, neredeyse yarı yarıya bir zaman farkı var. Peki buraya kadar her şey güzel. Yani her şey böyle güllük gülistanlık mı? Tabii ki değil. Çünkü Vite 2019 Aralık ayında ilk commit'e atılmış. 2020'de Evan You tarafından duyurulmuş bir paket. Dolayısıyla aslında yeni bir paket. Yani yeni bir araç ve belli başlı geliştirme yaparken eğer çok büyük bir projedeyseniz dayak yediğiniz yerler oluyor açıkçası. Bunlardan biri aslında ES modül standartlarını import ederken kullanılıyor. Şöyle, ES modül ES module import'ta bare denilen bir şey var. Direkt normalde path'i vermeniz lazım. İşte tarayıcıların okuyabilmesi için. Bunu Webpack vesaire Node Modules'teki paketlerin ya, onun path'ini bulup ona göre build alıyor. Vite bunu şu şekilde yapmış. Bir tane nokta .vite diye bir folder oluşturuyor ve bizim Node Modules'taki kullandığımız paketleri oraya aktarıp oradan aslında import ediyor build aşamasında. Ve bu da bazı paketlerin, özellikle CommonJS olan yapıdaki paketlerin bulunamamasına sebep oluyor ve bunu geliştirme yaparken anlayamıyorsunuz. Build olduktan sonra patlıyor. Maalesef böyle bir yapım var. Bir de nadiren de olsa benim karşılaştığım build alındıktan sonra aynı şekilde çalışmayan kod parçacıkları da olabiliyor yine. Gelelim desteğe. Evan You geliştirdi dedik. O yüzden hani aklınızda şey olabilir, sadece Vue'yu mu destekliyor? Tabii ki hayır. Burada birçok framework görüyorsunuz. En başta işte React, Vue, Angular, Svelte. Burada sadece şey var. Angular için third party paketlerle ek bir şeyler yapmanız gerekiyor bildiğim kadarıyla. Ama Vue'nun React için vesaire pluginleri var hazırda Vite'ın içinde kullanabileceğiniz. Peki nasıl kullanacağız bunu? Onu göstereyim hemen. Eğer npm kullanıyorsanız npm paketinin versiyonuna göre şey yapıyorsunuz. Şey işte npm create deyip Vite deyip sonra işte uygulama ismi, yani o uygulamayı hangi folder'da tutacaksanız onu, eğer 6 ve üzeri 6 npm 6'ya kadar tek 2 tire kullanıp npm 7'den sonra ise araya 2 tane tire koymanız gerekiyor. Bu şekilde bir kullanım var. Yani Yarn ve PPM'de herhangi bir fark yok. Direkt create Vite deyip kullanabiliyorsunuz. Sonunda az önce bahsettiğim frameworkler için template belirleyebiliyorsunuz. İşte ben bu projeyi mesela Vue için oluşturmuşum. Diyelim ki biz orada bir şekilde unuttuk ya da vermek istemedik. Kendimiz bir uygulamayı ilk kurulurken özelleştireceğiz biraz kurulumlarını. Burada template vermek istemeyebilirsiniz. Uygulamayı oluşturduktan sonra bize burada gördüğünüz gibi hangi framework kullanacağımızı soruyor. Ben burada Vite Vue'yu seçtim.
Daha sonra burada artık bizim Vue CLI'deki benzer konfigürasyonlara benzer konfigürasyonlar soruyor. Nedir mesela, TypeScript mi kullanacaksın yoksa JavaScript mi kullanacaksın? SSR mi yapacaksın? Ona göre Nuxt kuracağım diyor mesela. Ondan sonra artık Customize with Vue Create dediğimizde de işte bize şeyleri soruyor. İşte Pinia mı kullanacaksın? React, Vue Router kullanacak mısın? İşte mesela aynı Vue CLI'deki gibi style için hangisini kullanacaksın? ESLint konfigürasyonu nasıl olacak gibi
React'ta da aynısı geçerli mi? Örnek veriyorum, Next.js'te de kurabiliyoruz mu Vite?
soruyor olması lazım. Denemedim ama çünkü benzer yapıda çalışacaklardır. Bu şekilde kurulumunu tamamlıyoruz. Sonra bize böyle bir proje oluşturuyor. Burada kurduğu dev paketlerden görebilirsiniz. Vue plugin'i kurmuş. İşte TypeScript'i seçmişim. Onu kurmuş. Vite'ın kendisi var. İşte Vue ile ilgili paket var. Bu şekilde. Burada bu bizim uygulamanın ana dizindeki index HTML'imiz. Burada bir şey dikkatinizi çekmesi lazım. O da script'te type module. ES module kullandığımız için bu şekilde script'in type'ını modül olarak belirtmemiz gerekiyor, tarayıcının bunu anlayabilmesi için. Burada da Vite config dosyası var. İşte plugin belli başlı işte Webpack'te yaptığımız gibi dev server'ı hangi porta kaldıracaksınız ya da preview'i hangi portta kaldıracaksınız gibi, işte SSR mı yapacaksınız, hangi konfigürasyonlar, CSS'i mesela SCSS kullanacaksanız hangi prosedürlerden geçireceksiniz gibi konfigürasyonları burada belirleyebiliyoruz. Aynı zamanda projeyi kurarken --vite config deyip config dosyasının farklı bir dosyadan da okumasını sağlayabiliyoruz. Bu arada preview derken script'e geri dönelim. Orada bir şey göstereceğim. Package.json'a. Burada scriptlerde 3 tane command görüyorsunuz. Birincisi de bu localhost'ta projeyi ayağa kaldırıyor. Preview kısmı sizin build aldığınız projeyi aslında lokalinizde bakmanız için, kontrol etmeniz için bir tane server oluşturuyor. Oradan kontrol edebiliyorsunuz. Çünkü az önce de belirttiğim gibi bazen farklılıklar çıkabiliyor.
Onun dışında da Build var. İşte bu projeyi hazırlanması için, derlenmesi için. Bu şekilde. Varsa soru alabilirim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler herkese.